Şimdi sana seyircinin seçmiş olduğu kartı nasıl bulabilirsin onu öğreteceğim. Dikkatli izle. Öncelikle desteği seyirciye uzatıyorsun ve diyorsun ki istediğin bir yerden bir tane karta dokun veya kendin al kendin seç diyorsun. Seyirci alıyor kendi kartını seçiyor. Sen bakmıyorsun, doya doya kartına bakıyor ve daha sonrasında al diyor. Kartı alıyorsun, seyircinin dur dediği yere postalıyorsun ve daha sonrasında seyirciye kartları veriyorsun. Seyirci kartları dilediği gibi kesiyor. Sonra diyorsun ki lütfen bana bir şans tanı ve kartları eline alıyorsun. Şöyle kartlara küçük bir göz atıyorsun ve sonrasında seyircinin seçmiş olduğu kartı çok kolay bir şekilde bulabiliyorsun. Peki bunu nasıl yapıyorsun? Hadi gel öğrenelim. Numaraya başlamadan önce bütün kartları kırmızı ve siyah olarak ikiye ayırıyoruz ve daha sonrasında seyirciye altlardan veya üstlerden bir tane kart seçtiriyoruz. Yani üstlerden seçerse kırmızı, altlardan seçerse siyah olacak. Mesela altlardan seçti, siyah bir kart seçti. Ne seçtiği önemsiz, bizim için rengi önemli. Sonra altlardan seçtiyse üst bölümlere bu kartı postalıyoruz. Seyirci istediği yerden kessin, karıştırsın hiç fark etmez. Zaten yüksek ihtimalle bu kart çoğunluğun olduğu yerde olacaktır. Yani bütün kartların kırmızı olduğu yerde bir tane siyah varsa o seyircinin kartı olacaktır. Sen de bu sayede kartı bulabileceksin ve kanalıma da abone olabileceksin. <laughs>